Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Rise of the Tomb Raider'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. En son bu puzzle yapıyorduk. Azıcık istişare ettikten sonra bir şeyler görmeye başladım. Bir şeyler duydum. Yapacağım. Yapacağıma inanıyorum. En son dediğim gibi burada kaldıydık. Bunu kapalı zaten. Şunu bir döndür. Su dolsun. Ha, ama yukarıda olmalıydım. Bak. Dur. Bilerek şey yapıyorum. Yukarıda, şu tarafta olmam gerekiyor çünkü. Şuraya gitmek için. Şuraya gitmek için daha doğrusu. Hayır, buradan gidebiliyorum. Aa. Buradan gidebiliyormuşumdur. Pardon. Şimdi çek buraya. Koş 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 koş. Whee!
Yes, that did it.
Teşekkürler. Zaten kapattığım anda şu koşma zıplama yerlerini görünce yapmam gereken şeyi anlamıştım. Ama Miktat abi de sağ olsun arkadan söyledi arkadakinin full su dolu olması gerektiğini. Yaptık. Hehehehe. Bu kısımda biraz ufak küçük bir cinnet geçirdim galiba. Niye ki? Neydi? <sighs> Babanızın malı zaten.
Archers, got to take them out. Just have to aim this thing.
Basın şeyi. Ha, buradan bir işe yaramıyorum zaten. Buradan sıktım pek bir işe yaramıyor ki. Acaba şeyle mi şey yapacağım? Dur bakayım. Çok da hedef alamıyor gibiler zaten. Boom. Geliyor. Üf. Az daha şey oluyor da. Başka da var bir yerlerde. Yavaş yavaş vurmayın, yavaş. Hop. Ben de okula uğraşmaya çalışıyorum. Yazık bana.
Ha. Geliyor. Dikkat. Yay. Hala mı var anasını satayım? Nerede var daha? Ha yok, tamam. Sadece havada kalan okları gelmiş. Yazık. Okey, kapıya şimdi. Nice.
Okay. The way is clear.
Yol açık bacım da. Şimdi bizim bir de oraya gidişimiz var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uçak geliyor. Aha, ay yap bakayım, uçak geliyor. Buraya mı gideceğim? Başka yok mu? İlla bizi uzatacaksın yolumuzu yani. Ha. Nice. Mancınık var hala ya. Ha iyi. Tamam. Eğilecek diye beklemiştim. Aynen. Headshot baby. Ha. Görev var. Oy nasıl kastı. Görev vardı ya, kafasızları kır diye. Bye bye. Ayıp ya. Havada vurmazsınız ya. Alsana şunu ha. Nerede o beni havada vuran şerefsiz? Çıksana lan. Bakarken çık. Alo. Ha aşağıdaymış.
Headshot. Bacım. Ölümsüz ölümsüz dinlemiyorum. Dinlemiyorum. Şuraya çık var. Şuradan şuraya. Let's go. İha. İlerlemedi bir an. Pek aşağı inmek istemiyorum ama mecbur ineceğim herhalde. Kafası heykel var mı diye bir baktım da. Oğlum yıkılıyor zaten her yer. Al işte. Al kırdın kırdın al. Al kırdın kırdın. Al. İyi halt ettiniz. Şimdi E'ye mi basmam lazımdı? Evet. Pardon. Kırdınız düştüm işte. Ayıp oluyor ya. Oğlum zaten her yer yıkılıyor yani ayıp. Zıplamadı ha. Zıplamadı. Bastım yani. Bağıracağına zıpla annem. Bağıracağına zıpla lütfen. Heh. Kurtuldum bu sefer. Allah. Dur annem dur. Bırakma sakın. Aman annem. Aman bırakma. Aman. Aman diyeyim. İyisin. Abi headshot attım ama ayıp oluyor. Ama ayıp oluyor ya.
Hoppa. Bay bay. Tamam. Kurşun bulduk. Nice o. Oğlum Call of Duty'ye döndü bu. Call of Duty oldu bu. Gel. Ölümsüz boğmak favori işkence. Ölüp ölüp geliyorlar bir de tekrardan. Lootlasaydık öyle git. Allah mı? Oha. Buzu kırdılar. Kırdılar buzu. Annem koş.
Lara, Trinity has broken through. We can't.
Evet Sofya'cığım lütfen safe diye gider misin bacım? Kafama şey yiyeceğim ama hiç drop loot moot var mı? Var. Alamıyorum da. Geçmiş olsun. Call of Duty'ye döndü bu oyun. Inventory'de upgrade varmış. Neyde? Equipment'ta. Equipment'ta ne upgrade var? Ha. Daha fazla ammo. Bunu istiyorum. Daha fazla mermi tutabilelim yani. Çok sıkıntıya giriyor çünkü. Silahlarda geliştirme var. Buna var mı? Buna var. Boş ver. Ha, buna var mı? Buna yok. Buna var da. Ona da gerek yok. Yani aslında hiçbir şeye geliştirme yapamıyoruz gibi bir şey bu. Boş ver. Çok önemli bir upgrade yok gibi. 3 tane skill point'imiz varmış. Güzel. Her birisine birer tane alabiliriz.
Ha. Daha uzağa atış. Ama ateşli olan daha uzağa atış. Bu daha fazla zehirli olan daha fazla zehir ve daha fazla yere zehir. Daha uzun ve daha fazla zehir. Bu patlayanların da daha fazla etrafa patlamasını sağlıyorsun. Patlayanın daha fazla etrafa sağlanması, saçılması iyi aslında. O yüksek şeyli, yüksek hasarlı mermi yapabiliyor musun? Aslında olabilir ya. Yüksek hasarlı mermi güzel olur. Yüksek hasarlı mermi olsun. Nasıl yapacağız ama onu söyleyeceğim mi? Söylemiyor. Peki. Burada ne varmış? Kafa atışı, kafasına sıkacağını eğim attığın zaman kafasına sıkacağını söylüyor. Güzel olur. Kafasına sıktım bileyim. Biz de sana bakalım. Ha yok, ona geç. Daha hızlı olmasını sağlıyormuş gizli öldürme olayına. Daha hızlı heal yapabiliyorsun ama şu an için hızlıyız sanki. Şu daha hızlı gizli gizli öldürürken daha hızlı olmasını seçtim. Ne kadar işimize yarayacak bilmiyorum ama hayırlısı. Şimdi bir saniye şu şeye bir daha geri gideceğim. Yalnız bakayım yerim açıldı mı diye. Açılmamış. Okey. Oradan oraya yetişir diye düşünmüştüm ama yetişmedi. Oradan oraya zıplayabiliriz diye düşünmüştüm yani. Oha! <laughs> Havada uçtum bacım. Heh. Bunu boşu boşuna almadık bacım. Tamam. Zıp zıp. Tavşan edasıyla, kanguru edasıyla. Hadi annem. Hadi bacım, hadi annem. Şuradan da şuraya. Nice hocam. Bir şey var mı bilmiyorum. Hayırlısı. Hayır hayır.
Ha. Çık yukarı çık. Yukarı mı gerçi gitmeye çalışıyoruz? Evet. Ha, bu kafasız. Buraya çıkınca ha, iyi, kırdılar zaten. Kendi kırıldı daha doğrusu. Peki. Viha. Bir daha viha. Tutun. Tamam. İyiyiz iyi. Bir şeyimiz yok. Film kaç saat bilmiyorum. Ne zaman yapıyoruz? Yayından sonra. Zıpla. Tamam. Neyse hadi bakalım. Ama da zıplayabiliyorsan zıplasaydım be. Ha, buraya mı gideceğim? Doğru mu geldim? Bilmiyorum. Herhalde doğru. Uf. Patlamaları olduğuna göre doğru. Uy. Easy. Taş gibiyiz maşallah. Ha. Bence uzanırsın. Aynen uzandım. Nice. Taşlara da in. Ya. Lehran yapma espriyi yapma. Sen espri yapma. Miktat abiden sonra sen de şimdi başladın ya Rabbim ya. Tutun annem. Tutun. Boynum ağrıdı be. Senin her yerin ağrıyordur ha. Gerim gerim gerildim. Aa, bir tane daha base buldum. Peki. Güncellenecek bir şey yok. Hayır hayır. Şunu almaya çalışıyordum. Heh. Ay az daha tutunmuyordum ha. Çık annem çık. Trinity'den önce gitmemiz lazım. Azıcık hızlı olman lazım. Hadi annem. No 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 mu? Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Bize mancınık mı attı onlar? Ayıp ayıp. Burada Trinity girmiş. Siz niye bana hala saldırıyorsunuz? Aynen. Lara hiç güvenli değil bu, biliyorsun değil mi? Bunlar ölümsüz olanlar mı?
<gasps> Sen nereden çıktın buraya? Oha, düz yerden tırmanıyor adam ya. Oğlum ölümsüzsünüz, maymun değil. Bir kaysan var ya, bitti, her şey bitti. O niye olduğu yerde duruyor öyle havada? Bir tanesi havada, baksana. Aşağıdakiler havada kalmışlar, baka girmişler. Bak şurası kırılacak. Nasıl biliyorum ama ya. Ha, bunu mu bekliyordun annem? Hiç söylemedim beklediğini bunu ama neyse. Dur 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 annem tutun, annem tutun. Oğlum kendi adamlarınızı düşürüyorsunuz ama siz bilirsiniz tabii ama yani bir gariplik var, haberiniz olsun. Yukarıdaki şu silahlılar Trinity yani obviously belli ki. Etrafımız sarıldı. Geri gidin. Geri dönün. Ölüyorlar tabii ölümsüz askerlere karşı. Ha, biz ölmüyoruz çünkü biz Lara'yız. <laughs> Nasıl gizleniyor bak, aferin zeki kız. Kahin değilsin. Bilme Rana buraları, kahin değilsin. Bilirim. Çık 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 çık. What? Ne yapmamı istiyordu? Yana mı gitti? Ben de şuraya çıkmaya çalışıyordum ya Allah'ım. Ya oğlum yavaş yavaş. Mahvettiniz güzelim şehri ya. Arkamdan gelen var ha. <laughs> Kahin değilim. Uçuyorum şahitlerim var değil mi? Heh. Çık annem çık. Heh, Allah. Oğlum. Ay, ayıp. Sapık. Git. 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 Allah'tan etek giymiyorum ha. Bay bay. Sapık seni. Öyle eteklerime yapışılmaz. Ayıp. Anam anam. Merhaba falan diyor sapık. <laughs> Merhaba falan diyorlar.
Anna.
Aha Ena. Eyşan. Dur annem tamam Eyşan, evet hepimiz Eyşan'dan şey istiyoruz ama buradaki herkes düşmanımız bizim. Lara aşağı in.
Sophia, where are you?
Sofia neredesin? Burada.
Bacım olduğum yere de atmazsın bu arada.
I see you, Lara.
Seni görüyorum Lara.
We'll do whatever we can to support you from here.
Oo, tribüşede. Mancınıkta. Vay anasını.
Thank you, Sophia.
Teşekkürler Sofia.
I'll take whatever help I can get.
Aldığım bütün yardım ihtiyacım vardır. Ne dedim bilmiyorum.
You and me. Get clear! Throwing a grenade!
Ölmedi hala. Sonunda öldü. Burada bari bunları kullanalım da.
I got an angle! He's gone! I'm taking fire! I got her! Keep her down! I'm under... We got a man down! I'm getting torn apart! Give me covering fire!
Al sana covering fire. Al. Bak. Çok coverladılar şu an seni bak. Hop kastı. İnanılmaz coverladılar seni şu an. Bana loot lazım ama lootlarımın hepsini yok etti oyun. Yüklediği için teşekkürler oyun. Neyse şunları alalım bari. Arkada öldürdüğüm herkesin cesedi kaybolmuş. Lootlayacaktım daha. Loot lazım çünkü. Bu ne elimdeki benim? Te Allah'ım ya. Etraftan bulduğum şeyi hemen tutuyorum ya.
Lara, you have to get to cover. We're about to fire and you're out in the open.
Hemen bir yere saklanman lazım ve saldırmak üzereyiz ve sen açıktasın diyor. Tamam yani cover, al sana cover. Sık. Sıkmıyorsun.
Covering fire! Keep on! He's gone! Grenade out! Get clear!
Bak ben orada mıyım he? Ben orada mıyım? Salak herif. Ben orada mıyım? Aptal. Neyse bol bol mermi aldık. Bu güzel bir şey.
Back me up! I'm taking fire! Flush her out! I got her! Grenade out! Oh! Dead! She's reloading! Shoot her!
Al. Al. Al, mutlu musunuz? İlla bana emanet çektireceksiniz ha.
Advance! Cover me! Covering
Al covering fire. Al sen de beni önüme Montaigne, Montaigne. Montaigne alasını ben oynuyorum be. Yalan bu arada. Montaigne oynamayı pek beceremem. Vallahi shit. Şuradan bir lootla.
Thank you, Sophia.
Ha, Sofia beni kurtardı.
Hell of a shot.
Allah razı olsun Sofia. Anlayana kadar biraz zaman geçti ama. Buralarda loot. Özel bir şeyler. Nasıl? Sofia Allah razı olsun. Gözünün bebeğini seveyim Sofia. Bunun da mermisi mi kalmamış? Şunları lootlayayım. Hayır, ikincisinin... Ha bak, böyle mermi yapabiliyorum. Okey. Buna yapamıyorum. Buna yapabiliyorum. Artık zırh deleceğim. Hop. Point of no return. There are no base camps beyond this point. Fast travel and player upgrades will not be possible past this location until the story campaign is complete. Oo, diyor ki buradan sonra diyor daha da hiçbir kamp mamp olmayacak diyor. Kaç dakika oldu bu video? Ha, burada bir tane varmış. <laughs> Kaç dakika oldu bu video? Bu bölüm. Saadet. Dur bakalım şöyle Saadet yazana kadar. 27 dakika oldu. Dur bir dakika. Hah. Sanki artık bitiyor gibi, bir bölüm daha yapalım bence. 37 soru. Yok, yok 27. Hangisi? <laughs> Her dakikayı sayıyor şu an. Bir tane de skill upgrade varmış. Hangisini seçelim bakalım. Daha da fazla upgrade edemeyeceğiz çünkü. Açıkçası hangisini yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Neyse daha hızlı heal'lanalım bari. Belki bir işimize yarar. Okey. Neyse efendim. Bu bölüm böyle azıcık daha diğerlerinden kısa olacak ama normalde 25 dakikadan çıktık zaten oraya da. Böyle olsun çünkü sanki bitiyor artık. Öyle anladım ben. Daha ileride hiçbir base camp olmadığından kaynaklı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz ki bu yayınların, videoların hepsi yayınlardan. Aynı zamanda o zile de bir basarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.